Herkese selam, ben Neva. Zaten biliyorsunuz. Bugün sebepsiz yere sevmediğim insanları söyleyeceğim. Hiçbirinizin de umurunda değil. Yani bu videoyu neden yapıyorum bilmiyorum. Neyse e, direkt videoya geçeceğim. Yani ilk sırada sadece Enes var. Bu arada hepsinin sebepleri var ama gerekli mi gereksiz mi siz karar vereceksiniz. Bu adamla fikirlerimiz uyuşmuyor sadece. Ya sadece değil. Ve sesi bence çok gıcık. Yani sesinden sanki, sesi sanki bir kadın taciz edilse ona çok açık giyinmişsin, E, gecenin o saatinde ne işin vardı diyecek bir tip gibi geliyor bana. Yani sesinden dolayı. Bu gereksiz bir sebep olabilir. Ama sevmiyorum adamı. İkinci kişi Barış Zorba. Adamı çok fazla tanımıyorum. Sadece TikTok'ta karşıma çıkıyor. Yani iki tane videosunu izledim yani daha çok böyle bir eleştiri yapmak için. Yani bazen mantıklı konuşuyor ama bence hareketleri çok cringe geliyor yani bana itici geliyor. Ya da sadece short videoları da olabilir. Ya uzun videoları da cringe. Cringe. Ben konuşuyorum. Yani bence uzun videoları da cringe. Yani cringe alanın tek sebep bu. Nurdisina. Ee, ya şey. Aslında sevmediğimden değil. Yani seviyorum ama eleştireceğim bazı noktalar var. Son olayları biliyor musunuz bilmiyorum ama bu Neo Toprak mıydı neydi ya? Öyle bir adam <laughs> öyle bir adamla işte böyle bir sahte drama, ya drama denmez artık, böyle tartışma canlı yayında böyle bir şey yaptılar yani, küfürleştiler. <laughs> Küfürleşmek. Ve kurgu çıktı yani sahte. Ya ben de canlı yayını izledim bir saat boyunca. Sonunu izlememiştim ama sosyal deney falan filan demişler. Ben kurgu olma ihtimali zaten yani biliyordum. Büyük ihtimalle sahtedir falan dedim. Eğlencesine girmiştim yayına ama Nurdi'yi savunmak için girenler de vardı ve bayağı chatte yani görüyorum. O bayağı bir sinir bozucu. Yani Nurdi'yi savunmak için giriyorsun ve kurgu çıkıyor. Ve bence yani kitlesini biraz kullandığını düşünüyorum. Toksik bir kitlesi var çok fazla. Yani burada ne kadar şaka, eğlence amaçlı olsa bile kullanmış oluyor yani. Sadece bilmiyorum. Bu videoyu önceden yapmayı planladığım için e, önceki sebebim, yani eskidenki sebebim yani üf, şeydi, çok aşk olması. Yani böyle aşk aşk yani ıy. Ama videolar eğlenceli, bayağı komik yani bence. İzliyorum zaten, aboneyim yani gördüğünüz üzere. Çok fazla aşk o böyle. Aşkolar. Ama olsun. Seviyorum ama işte bunu eleştirecektim yani bu kadar. Minbo. Sebebim gayet gerekli, açık. Aslında sadece sözleri falan cringe'likleri değil de eskiden de sesleri çok ergen. Yani vokalleri de zaten güzel değil. İlk şarkıları da berbat. Sesleri güzel değil. Ama böyle efektlerle falan kapatıp böyle bir şey yapmaya çalışıyorlar. En azından dinlediğinde bok gibi olmuş demeyecek, demeyeceğim bir şeyler yapıyorlar. Ama artık diyorsun sözlerden dolayı. Yani bu kadar. Sesleri çok ergence ve yani videom var. Oradan izleyebilirsiniz sebebini. İki tane videom var. Irmak Soğuksu Big Five'dan. Kızın mimikleri çok itici ama yetenekli. Ses konusunda değil ama olsun yani geliştirir kendini. Dansı güzel ama çok itici ve böyle konuştuğunca sus, konuşunca sus diyorum, anladın mı? Ama kötü biri de değil. Ama yani sus. Ama Irmak'ı seviyorum. Hayır sevmiyorum. Ama yani bayılmıyorum ama seviyorum. Yani sus. Kendime dedim bu arada sondaki susu. Lukarix. Boş eleştiri yapıyor. Bu kadar. Yani boş videolar, anladın mı? Yani çoğu videosu boş. Tüm videoları demiyorum ama hem Nuri Sina böyle bir hani ilk başta yani eskiden çektiği bir videosu varmış. Nuri Sina'yı eleştiriyormuş. Ben de ben de biliyordum ama şu anda hatırlamıyorum. İzlemiştim. Ondan sonra işte ben öyle çok ergence yorumlar yapmıştım bla bla deyip Nurdi ile bir video çekiyordu. Yani orada Eleştiri diyor ama o yaptığı şey eleştiri değil. Yani bayağı sohbet ediyorlar falan. Ve yani Nurdi senin arkandayım Nurdi, yani arkadaş olarak böyle bokunu çıkarır gibi geliyor yani bana. Öyle. Ahmet Can Dündar ve şarkıları. Kanal hakkında uğraşılmış içerikleri var. Uğraşılmış denilebilecek içerikleri var. Çalıntı falan oluyor ama yani salla. Ama e, fe, af, ama Afer üzerinden film kasması falan çok cringe ve kitlesi velet. Bu yüzden de sevmiyor olabilirim. Yani ben oturup izlemem mesela. Kurgu falan yani sevmem. Niye izleyeyim ben Ahmet Can Dündar? Sesine gelecek olursak kötü değil ama dinlemem abi. Yani bilmiyorum. Ve bokunu çıkardı yani çok fazla şarkı çıkardı. Yani çıkarma artık, sus. Bu susu Ahmet Can Dündar'a söyledim. Sus artık. Ya da susma. Yani ben dedim diye susmayacaksın zaten. Sus. Ne bok yaparsan yap, umurumda değil. Video bu kadardı yani. Siyah zoruyla yaptırılmadı arkadaşlar. Kendim yaptım ama böyle çok boş bir anındayım. Böyle hani o yatıyordum. Yani böyle bir yapayım dedim. Zaten yani aklımdaydı ama şu an çok yorgunum. Yani normalde dans etmek istiyordum ama dans edemem şu an. O kadar yani bilmiyorum. <laughs> Çok fazla özelim paylaşıyorum ben bu kanalda ya. Yani bomboştum, böyle çok yorgunum şu an. Yani yorgun da değilim. Üstümde böyle burunluk var. O yüzden böyle umursamaz konuşuyorum. Yani editlemeye bile çok üşeniyorum. Böyle ıı diye konuştuğumun, konuşmamın sebebi bu. Öyle. Bu videoyu izleme. Çok sıkıcı oldu. Yani çünkü çok böyle e, bir hava ta- tavırım ne? Öyle hava tavır. Yani böyle hiç gülesim yok biliyor musun? Ve arka planda Neon sürekli gülüyor ve yani mm.